Evet, buradan ekmeğimizi alalım.
Abi durma, öleceğiz.
Yok yok. Allah! Lan dur dur dur.
Şimdi Nane
Dur dur.
İyi, ben de gittim.
Hayır abi.
Abi taktik yapıyor. Hayır.
Bu şey mi? Scream'de mi oldu lan bu?
Böyle maçı yapılmış galiba.
Yayıncılardan biri.
<laughs> Yayıncılardan biri.
Yayıncılardan biri.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Zehra aşkım yapıştırdı bir tane tak diye. Ne oldu?
Zehra aşkım ne ya?
Zehra aşkım.
Başka aşkım mı var?
Zehra aşkım.
Bir tane.
<laughs> Canım bir tane daha aşkım var benim Gio'da.
Fatih.
<laughs> Senle flörtleşiyoruz Fatih.
Sabri.
Ne olur AK'yi alalım lütfen ya.
Aa, ısırma be dur.
SG ekibinden bir kişi aldınız. Bunun bir bonservisi var. Çağla Hanım biliyorsunuz yani.
Neymiş o?
Rank zor iş bir de. O ayrı bir olay.
Bonservis ne demek?
Bonservis ne demek? Boş ver İlbey. Cenk. <laughs> Tefo var ya Tefo. Tefo'nun Ramiz Karaeski'ye geçmesi.
Dur ben bir yemek yiyeyim arkadaşlar.
Ve oradan Ali'nin yanına gitmesi.
Ben Ramiz dayım, ben Tefo değilim.
Sen Ramiz dayı mısın? Kardeş dudağında bir şey kalmış kardeş.
Nerede dayı?
Evet derlerse ben direkt fullleyeceğim. Bak basıyorum ha bak.
Basma basma.
Bastım. Allah!
Alıştı.
Kaçırdım.
Basıyorum ha bak.
Basma basma.
Bastım. Allah!
Alıştı.
Yanlış mı fulledi?
<laughs> Gitti bak nereye.
Neyi fulledi anlamadım ben.
Kertenkele de.
Kaç gitti lan?
Yanlışı fulledi herhalde. Neyi fullüyordu ki burada?
Sonuç emojisi ne ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bir dakika, ne yapıyorum sonuçta? Bunu mu yapıyorum?
Bence bak sonuç
Aynen abi, lobi dönüşü.
Tavaya gerek yok. Spider-Man modunda elinize Spider-Man şu olduğunda arkanızda tava olmuyor. O yüzden boş yere şey taşımanıza gerek yok arkadaşlar. Ah lan!
Ah lan!
Bir gün Sabahattin Ali annesine demiş ki anne çöpleri...
Bir dakika. Çok dikkatli dinlemek istiyorum çünkü tek seferde anlamak istiyorum.
Ah lan!
Bir gün Sabahattin Ali annesine demiş ki anne çöpleri atayım mı demiş. Annesi de demiş ki Sabahattin Ali.
Ne?
Solkay.
Efendim.
<laughs> İnekler neden üzgündür?
Neden üzgündür?
<laughs> Kocalar öküz olduğu için.
Ne?
Ne? Ben
Bir dakika.
Efendim.
<laughs> İnekler neden üzgündür?
Neden üzgündür?
<laughs> Kocalar öküz olduğu için.
Kocaları öküz diye mi?
Bu senin için de yapayım mı bir tane espri bak senin için.
Yap lan bir tane.
Harbi.
Benimki güzel olsun ama.
Tamam, sen en güzeli seninki var, en güzelini sana ayırdım. Nuri'yi Çin'e gömmüşler, Nur içinde yazmış. Nur için, hayır Çin.
Yani vasatın üstü.
Takım 9 senin yerin kanka.
Yeter artık.
Aynen 9.
Kanka gel gel başlat şimdi. Biz 4'e geçelim ya.
Neyse gelin gelin takım 4'e gelin beyler ya. Solo squad başlamıyor. <laughs> Lan!
Oo!
Lan! Ya!
Abi ben Araplarla girdim. Kendinize bakın, sesi kapatıyorum.
4'e geçtim ben ama son
Geçtiysen tamam bendesin. Dost squad. Hadi bakayım. Aha Apo gelmiş.
Giyireceğim.
Ben de bir gaz sıkışması oldu bu arada.
Ben de çaydan sonra oldu bu arada.
Sıç.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaş, siz çift olarak var ya. Atmosferi bunlar deliyor ya, ozon tabakasını.
Arkadaşlar benim adım Mami. Benim profil resme bakıp beni bir yorumlayabilir misiniz? Kaç puan 10 üzerinden yakışıklılığıma? 10 mu?
Tipe bak ya.
Ararız. Tipe bak ya. <laughs> Nasıl tip?
10 üzerinden 8.
<laughs> Eyvallah.
Niye 8 oğlum? 2 puan nereden kırdın ya?
Oğlum 2 puan verdiğine dua et abi. Sen ne anlatıyorsun?
Abicim kızlar lobisini bırakın da bir Mami'yi bir şey yapalım ya.
5 minutes.
Aha.
Aha.
Arkadaşlar lütfen beni bir saniye atmazsanız sadece bir soru sorup gitmek istiyorum. İzniniz var mı?
Allah!
Hay ananın.
Elif Hanım odadan atmazsanız mütebbellikten bir soru sormak istiyorum. Burada mısınız acaba? Elif Hanım gitti arkadaşlar. Ne yaptınız?
Aa bu arada benim ünvan ne?
Vallahi.
Beyler görüyor musunuz ünvanımı?
Oy o ne?
Söyle söyle.
Söylüyorum Nasdaq yekini hadi bak.
Oğlum bu arada Nasdaq ekranının ücreti yanlış bilmiyorsam 2 saatliği 100 bin dolar olabilir gibi geliyor bana. Hani yanlış bilmiyorsam öyle bir şey duydum. Ama inşallah gerçek değildir yani, anladın mı? Yani gerçekse sıkıntı çıkar. Yani 100 bin doları Ersin abiye verseler daha mutlu olur gibi geliyor bana. Yani sonuçta. Çünkü ben onu Photoshop'la ben yaparım abi. Gerek yok. Hatta Ersin abiye söyleyin. Bana oradan 30 bin dolar versin. Ben Photoshop yaparım. Vallahi ciddi söylüyorum bu arada. 70 bini kendi cebine alsın. Nimo TV göndersin 100 bin doları. Tertemiz.
Bence bildirim bütçesinden yapmışlar o reklamı.
Bildirim bütçesi. Oğlum o yüzden mi bana bildirim gelmiyor?
Hayda.
Oğlum benim bütçem yok mu bildirim bütçem ya? Ulan doch yayında ya da bundan tasarruf edelim. Siktir et bunu mu diyorlar ya? Oğlum düşünsene bildirim atmak paralıysa beni görüyorlar bana siktir et bunu diyorlar, bana atmıyorlarsa bildirim.
<laughs>
Oğlum çok üzülürüm lan.
Aga be.
Bildirim gelmedi ki. Ya Serkan moralimi bozma ya. Vallahi küfür edeceğim sana ya. Tamam gelmedik aga. Da yani ne siktir et.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Al Gio geldi abi.
SA.
<laughs> Aleykümselam.
AS.
Ne oldu kardeşim bu bir boykot isyan misyan bir şey varmış galiba.
Yo kanka sonunda XD var. Şaka babında boykot.
Ben basmaya geldim de ya.
Tamam aynen kardeşim. Ben bir tane Nimo TV yetkilisi gelip böyle hayırdır kardeşim ne boykotu yazacak. Ben de diyeceğim ki şaka.
Özgür abi bana yazdı.
Dünyanın en zehirli yılanları. En zehirlileri. Bir de gitmiş de orada arabayı park etmiş, orada falan yere yatıyor. Baba baba baba. Ana. Baba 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 baba.
Zıplıyor.
Ha zıplıyor mu? Tamam.
Barış abi.
Ver lan loot ver, 3x 4x solo bir şeyler ver.
Bu ne ya?
Ya bu ghost. Bu ghost mu yani bu?
Oğuz'un gözleri kaymış.
Bu yılanın
Kahtalı
Victor değil mi bu? Victor'u öldüm ben değil mi? Hiçbir ses almadın. Almadım oğlum, vallahi almadım ya. Victor değilmiş bu.
Hay ananı.
Bak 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 bak. Oha. Oğlum bu adam burada bekliyormuş sadece. <laughs> Bak bak bak.
Ulan masum ben bir de sprey atıyorum ya.
Ne güzel vurmuş la çocuk.
Aa, su altı taarruz lan adam.
Beni odadan atmadan önce bir profil resme bakar mısınız?
Tamam. Kimin profiline?
Muam F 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 F.
Bunun profiline mi bakalım?
Evet, profile bakar mısınız lütfen?
Yaprak kafasını takmış.
Baktım ne olmuş ki?
Nasıl 10 üzerinden kaç puan?
0,5.
Helal olsun. Biz de bir arkadaşla iddiaya girdik de 0,5 uç olur dedik ama inanmadı. Çok teşekkür ediyoruz.
Abi sen Barış değil misin?
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Selamlar.
Kars diyor bak.
Duymuyorum ki şu an.
Tamam, videoyu alıyorsan buradan Ahmet'e, Kars'a selam olsun. Kars'taki herkese, sadece Ahmet'e değil.
Oy.
Ya Umut mal mısın? Bu kimse değil ki ya.
Öyle diyorsan.
Ne diyor lan?
Normal
Sen kimsin ya?
Ne diyorum ben?
Allah belanı vermesin yavşak Naim, sen mi geldin lan? Bizim Naim mi?
Evet Barış abi.
Evet. Git hayatımdan artık.
Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Gerçek Allah çarpsın ha.
Hayır gerçek değil. Sesi benziyor.
Yok lan. Naim gerçek mi bu?
Gerçek.
Ya mal mısın oğlum, bunlar bizi şey yapıyor.
Ya. Ne yapıyor, şey yapıyor falan.
Bizi mi koparıyorsun
o?
Ben de Ersin Yekin'im bu arada.
kendi üstüne
Ya ne alaka ne alaka?
Allah ya.
Sizin niye kafanız böyle? Onda koyun, onda zebracık.
Bendeki koyun mu? Kuzu değil mi?
Kuzu.
Ersin Üzgün. Ben Ersin Yekin'im ya.
Ersin Üzgün.
Aha.
Oy.
Oho.
Burak oyunda X Barışçı geliyor, izle abi.
Evet kardeşim, yaptığın girişi.
Oha!
Arkadaşlar video manyak.
Oha, <laughs> arka plana almış lan.
Psikodelik psikopat video, hoş geldiniz. Evet bugün İlbey'in hesabını Barış abi fulluyor. Teşekkürler Barış abi, buyurun, ben Barışçı aslında ama Barış abi söz bırakıyorum, bay bay.
Alihan buraya koymasın da abonelerde bir düşüş yaşanırsa şaşırmayın yani.
Şu spa eşkale bak ya.
Spa
Ya yürüyen çiğ köfte, anladın mı?
Abone olmanız yok mu kardeşim peki?
Gerçekten şu güzel yüze bir, bu güzel yüz için bir abone olmanız yok mu? Bir beğenmeniz yok mu?
Okay yalnız senin yüzünden ne tokatlanır ha. Baksana az önceki o gözün kapalı hali yapsana be.
Tamam niye?
Bir gözlerini kapat, bir gözlerini kapat.
Nasıl bir hayal ya?
Bir gözlerini kapat var ya, yemin ediyorum boğazını.
Baksana bak şu yanakları var ya.
Şunun tadını bilenler
Şey yap bir de, gözlerini yukarıya doğru, gözlerini yukarıya doğru, gözlerini ortaya doğru ve yukarıya doğru birleştir.
Sesle çıkartayım mı abi? Ne istiyorsun?
Ay.
Güzel tatlı video.
Nice video olmuş bu arada. Bayağı iyi. Gönder gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.